Arin hazır mısın? Hadi başlıyoruz. Herkese merhaba. Hadi sen de merhaba de.
Merhaba.
Hello.
Hello.
Hello. Biz bugün ne yapacağız?
Bayrak.
Balık.
Bayrak.
Balık tutma oyunu oynayacağız değil mi?
Çünkü
Evet, çünkü biz çok seviyoruz bu oyunu. Hadi söyle balık tutma oyunu de.
ay eli
Evet Arin'in. Hadi balık tutma oyunu de.
bayrak tamam.
Evet, balık tutma oyunu oynayacağız arkadaşlar biz bugün. Burada bizim bir sürü balığımız var değil mi Arin? Sayalım mı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tamı tamına 24 tane balık var. Balıkların renklerini gösterelim mi Arin? Kırmızı balık, turuncu balık, sarı balık ve mavi balık. Bir sürü balık var. Arin, bizim için bir tane balık tutar mısın?
Aç.
Hadi açalım. Açıyorum. Dur, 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 dur. Bu tarafa doğru.
Oturdum. Kaş kaş. Kaş kaş. Kaş kaş. Kaş kaş.
<laughs>
Ne? Ne? Kaş kaş. Anne bir daha. Anne.
Bir daha mı? Tamam.
Hadi başla.
Bak.
Boyadı.
Evet, öyle tutuyoruz. Arin, bu balık hangi renk? Bir daha söyle.
Gelinde.
Evet, peki bu balık hangi renk?
Gelinde.
Bu balık hangi renk?
Tuttum.
Aferin sana, gerçekten tuttun. Hadi koy onu yan tarafa, aferin. Ay Arin bırakmıyor oltayı. Arin oltayı bırakmıyor.
Beyaz hadi.
Hadi bırak. Ay kızım bırakmıyor yani. İnatçı balıkmış bu turuncu balık. Ah bıraktı. Zorla bıraktık. Hadi çalıştır bakalım bunu.
Geldim.
Yardım mı? Tamam.
Anneciğim ağızlarını açıp kapatıyorlar değil mi? Evet. Hadi yakala. Hadi yakala bakalım. Hadi bakalım. Ah anneciğim açtı ağzını, koy onu. Ah o evet oluyordu Arin ya. Evet. Ağzını kapattı, çek. Aferin sana. Yine turuncu balık yakaladı Arin. Evet. Hadi bakalım şimdi hangisini yakalayacaksın? Yine mi turuncu balık? Ah sarı balık. Kapattı ağzını anneciğim, çek. Ay olmadı. Bir daha, bir daha, bir daha. Kızım tutamadın onu. Hadi ağzını açanı koy. Hadi anneciğim. Sen yaparsın. Sen yaparsın bir tane. Ay. Ağzını kapatınca çek. Çek bakalım. Aa kapattı. Neden küstün sen? Balık tutamadığın için mi? Gel ben sana yardımcı olayım. Hadi gel. Anneciğim küsme. Tutarız birlikte balığı. Hadi kalk. Hadi annem. Hadi bir tanem.
Ben.
Küstün mü sen? Ama küsme. Tutarız. Hayır, çok hızlı balık tutmak zorunda değilsin ki. Biz bu oyuncağı sen üzül diye almadık. Sen eğlen diye aldık. Hadi gel, oyunumuzu eğlenceli hale getirelim. Hadi. Arin, balığı ellerinde de tutabilirsin. Hadi. Elinle tut, bakayım nasıl tutuyorsun. Ah, mavi balık Arin'in elini yedi. Aa, mavi balık Arin'in elini yedi. Bu balıklar da benim elimi yedi ya. Görüyor musun anneciğim? Sarı balık serçe parmağımı, kırmızı balık yüzük parmağımı, mavi balık orta parmağımı, turuncu balık da işaret parmağımı yedi Arin. Görüyor musun? Anneciğim balıklar benim elimi yedi. Parmaklarımı ısırıyorlar şu anda. Ay. Balık neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Mavi balık, mavi balık neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Kırmızı balık, kırmızı balık neredesin?
Anne koş bize.
Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Anne bize, anne bize.
Sarı balık, sarı balık neredesin?
Anne bize, anne bize.
Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Anne bize, anne bize.
Çıkartır mısın? Ah, turuncu balığı aldı Arin.
Hadi. Mavi balığı aldı bu Arin. Hadi bir daha. Ah kırmızı balığı da aldı. Ah sarı balığı da aldı. Aferin, çok teşekkür ederim anneciğim. Parmaklarım rahatladı. Biz balık tutma oyununu oynadık. Artık başka bir oyun oynayacağız değil mi anneciğim?
Hadi.
Evet, kaldıracağız şimdi. Kaldıracağız. Başka oyun oynayacağız.
Kadım.
Kaldırdın mı? Tamam. Hadi gel o zaman, bay bay de. Öpücük de yolla. <laughs> Bay bay.